İşte Analiz programı olarak Sakarya'da İşler Kitabevi'ne konuk olduk ve yanımızda Bilal Bey var. Bilal Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Bilal Özdoğan, bin dokuz yüz seksen sekiz Ankara doğumlu, doğma büyüme Ankara'da yaşayan bir bireyim. Şu anda Sakarya Adapazarı'nda İşler Kitabevi'ne hizmet vermekteyim.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Şirketimiz bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Ankara merkezli kurulan bir firma. seksen dokuzdan beri sahada olan ve aktif bir şekilde kendini güncelleyerek devam eden ve büyüyen bir firma. Biz de Sakarya'da yaklaşık dört yıldır hizmet veriyoruz.
Hizmet alanlarınız nelerdir?
İkinci sınıftan on ikinci sınıf K P S S, ALES gibi sınavlara hitap eden bir yapıya sahibiz. Bu alanda birçok yayın evinden birçok seçenekli kitaplarımız, yayınlarımız bulunmaktadır.
Hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
Hizmet olarak biz Sakarya'ya hizmet veriyoruz. Şu an Sakarya'da yedi tane İşler Kitabevi şubemiz bulunuyor. Bu ilçelerde tabii ayrı ayrı ilçelerde bulunuyor. Buralarda hizmet veriyoruz.
Günümüzde sektörünüzle alakalı gelişmeler hakkında neler söylemek istersiniz?
Şu an bir pandemi süreci yaşıyoruz. Bu pandemiyi en hafif hasarla atlatmak istiyoruz ve ona çabalıyoruz. İşin kitap tarafının haricinde bir de dijital boyutu da var.
Kalite politikanız nedir?
Biz en basit düzeyden en zor seviyeye kadar kitap üreten bir firmayız. Bu alanda her öğrenciye hitap etme noktasında her öğrenciye hitap ediyoruz. Kitaplarımızın tamamı çözümlü ve içerik olarak da çok zengin kitaplar. Dolayısıyla herhangi bir hata vesaire olmayan kitaplar, soru hatası, cevap anahtarı hatası gibi hataların olmadığı bir yayın eviyiz.
Sektörünüzle alakalı yaşamış olduğunuz sorunlar nelerdir?
Okulların kapalı olması dolayısıyla bizim de tabii ki işimizi yavaşlatıyor ve düşürüyor. Her şeyin düzeleceğini umut ediyoruz.
İleriye yönelik hedeflerinizi anlatır mısınız?
İleriye yönelik hedeflerimiz, biz sürekli kendimizi güncelleyen bir firmayız. Bu alanda ben ve ekibim hepimiz aynı zamanda birer eğitim koçuyuz. Biz sadece burada kitap satmıyoruz, aynı zamanda çocuklara da birebir de rehberlik anlamında birçok bilgi veriyoruz ve bunu profesyonel bir hale getirmek için de hepimiz gerekli eğitimleri alarak eğitim sertifikalarımızı bir üniversite üzerinden aldık, tamamladık ve şu an itibariyle de biz burada kaliteli bir hizmet veriyoruz aynı zamanda çocuklarımıza.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.